Ondalık Kesirler 3 sınavının soru çözümleri. Birinci soru: 13 bölü 25 kesir sayısının ondalık gösterim virgüllü sayı olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi 25'i 4 ile çarparsam 100 yapar. 4 kere 13 52. 4 kere 25 100. O da eşittir 0 tam %52. Ceyhan'ı işaretliyorum. İkinci sorumuz 8 bölü 1000 ondalık kesrinin ondalık gösterim virgüllü sayı olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Üst tarafına yazıyorum. 8'i yazdım. 1000'e böleceğim. Virgül burada. 1, 2, 3, virgül 0. Sağdan sola 3 basamak sayıyorum ve virgülü koyuyorum. 0 tam binde 8. 0 tam binde 8'i işaretliyorum. Denizli'yi işaretliyorum. Üçüncü soru 17 bölü 20 kesir sayısının ondalık gösterim virgüllü sayı olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 20'yi 5 ile çarparsam 100 yapar. 5 kere 7 35. Elde var 3. 5 kere 1 5. 3 daha 8. 5 ile 20'yi çarparsam 100. 0 tam %85. Adana'yı işaretliyorum. Dördüncü soru 96 bölü 600 kesir sayısının ondalık gösterim virgüllü sayı olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Her ikisini 6'ya bölüyorum. Payda 600 çünkü 6'ya bölersem 100 olur. 96'yı 6'ya bölersem bir defa 16. 606'ya bölersem 100, %16. O da eşittir. 16'yı yazdım. Sağdan sola iki basamak. 1, 2, virgül 0, 0 tam %16. Bursa'yı işaretliyorum. Beşinci soru. 14 tam binde 347 ondalık gösteriminde 4 ve 7 rakamlarının bulunduğu basamakların rakamların basamak değerleri toplamı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 4'ü yazıyorum. 4 ile 1'i çarparsam virgül burası 0, 47. Onda yüzde birler basamağı, binde birler basamağı ve birler basamağı. 4 kere 1, 4, 0 tam %4, 0 tam binde 7 şeklinde alırsak topladığımızda 4 tam binde 47 olur. Ceyhan'ı işaretliyorum. Yani şu şekilde 4 çarpı 1, 1 artı 4 çarpı 1 bölü 100 artı 7 çarpı 1 bölü 1000 şeklinde yazarız. Bunu da 4 artı 4 bölü 100 artı 7 bölü 1000 şeklinde yazarız. O da eşittir 4 artı 0 tam %4 artı 0 tam binde 7. 0 tam binde 7, 0 tam %4 ve 4 tam 0, 0, 0 şeklinde yazar da burayı toplarsam 4, 0, 47 olur. Ceyhan 4 tam binde 47'yi işaretlerim. Altıncı soru 28 tam binde 349 ondalık gösteriminde 9 sayısının bulunduğu basamak değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 9 binde birler basamağıdır. 9 çarpı 1 bölü 1000. O da eşittir 9 çarpı 0 tam binde 1. O da eşittir 0 tam 9'da çarparsak binde 9, 0 tam binde 9. Denizli'yi işaretliyorum. 7. soru 7 tam binde 7. soru 325 tam binde 478 ondalık gösteriminde 7 sayısının bulunduğu basamak değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Onda birler basamağı 7 çarpı 1 yüzde birler özür dilerim. 1 bölü 100 eşittir 7 bölü 100 0 tam %7. Bursa'yı işaretliyorum. 0 tam binde 54 ondalık gösteriminin ondalık kesir olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 0 tam binde 54, 0 tamın bir anlamı yok burada. 54 bölü 1000, 54 bölü 1000 Adana'yı işaretliyorum. 8 tam 2 bölü 5 kesir sayısının ondalık gösterim olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 5 kere 8 40, 2 daha 42 bölü 5, 2 ile paydayı eşitlersem 84 bölü 10 olur burası. O da 8 tam onda 4 olur. Adana'yı işaretliyorum burada. 121 bölü 9 kesir sayısının ondalık gösterim olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 121'i 9'a böleceğim. Bir defa var. 3, 31'de 9 3 defa var. 27. 11'den 7 çıkarsa 4, 40'da 9, 4 defa var. 36 yapar. 36'dan çıkarırsam 4, 40'da 4 defa devam eder. 13 tam yüzde 4, 4 devreden sayı. Ceyhan'ı işaretliyorum burada.
11. soru. Yukarıda verilen ondalık gösterimleri büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda soldan sağa 3. ondalık gösterim aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? Şimdi büyükten küçüğe sıralayacağım bunu. Önce tam kısmına bakıyorum. 3, 3, 3, 3. Sonra ondalık kısmına bakıyorum. Onda birler 6, 6, 6, 0. Bu en küçüğü. Yani 4 numara. Burası en küçüğü. Şimdi şu şekilde yaparsam 7, 0, 3. Bunların içerisinde en küçüğü bu. Üçüncüsü bu. Sonra 67, 63. İkincisi bu. Birincisi de bu. En büyüğü bu. Şöyle sıralayalım. Büyükten küçüğe 3 tam %67 büyüktür. 3 tam %60 büyüktür. Yok, yanlış yazdım. 1, 2, 3 tam %63 büyüktür. 3 tam %60 büyüktür. 3 tam binde 67. Yani burayı şöyle yapabiliriz. 600 şeklinde. 670, 3670, 3630, 3600, 3067 şeklinde. Soldan sağa üçüncü. Şu 1, 2, üçüncü, 3 tam onda 6. Ceyhan'ı işaretliyorum. 12. soru. Yukarıda verilen ondalık gösterimleri küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda soldan sağa ikinci ondalık gösterim seçeneklerden hangisidir? Küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Şimdi önce büyükten küçüğe yapalım. Şu en büyük tam sayı kısmı büyük çünkü. 9 tam onda 8 büyüktür. Sonra 8 tam onda 9 büyüktür. Sonra 0 tam %98 o da büyüktür. 0 tam %89. Şimdi bunu küçükten büyüğe doğru sıralarsak 0 tam %89 küçüktür. 0 tam %98 küçüktür. 8 tam onda 9 küçüktür. 9 tam onda 8. Burası 1, burası 2, burası 3. Soldan sağa ikinci 0 tam %98. Bursa'yı işaretliyorum. 13. soru.
Aşağıda verilen ondalık gösterimlerden en küçüğü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Tam kısımlarına bakıyorum. 4. Ondalık kısımlarına bakıyorum. Hepsi 5. Yüzdelik kısımlarına bakıyorum. 6. Öyleyse binde birler kısmına bakıyorum. En küçüğü istiyor. 1, 7, 3, 2, 1 en küçüğü Adana'yı işaretliyorum. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerden en büyüğü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? En büyüğünü istiyor. 2, 2, 2 tam kısımlar. Onda birler kısmına bakıyorum. 0, 2, 3, 4. Denizli en büyük sayıdır. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerden en küçüğü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Tam sayı kısmına bakıyoruz. Hepsi 5. Onda birler basamağına bakıyorum. Hepsi 9. Sonra yüzde birler basamağına bak. Onda birler, yüzde birler 8, 2 en küçüğünü soruyor. Burası 9. Öyleyse en küçüğü burada Ceyhan'dır. 16 aşağıda verilen ondalık gösterimlerden en büyüğü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Tam kısımlarına bakıyorum. Hepsinde 0. Onda birler kısmına bakıyorum. 6 hepsinde. Yüzde birlere bakıyorum. 9, 9, 9, 9. Sonra binde birler 9, 8, 7, 5. 0 tam binde 699 Adana en büyüğüdür. 17. soru. Yukarıda verilen rakamları kullanarak tam kısmı bir basamaklı 5'ten büyük en küçük ondalık gösterimi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi 5'ten büyük. 5'i yazıyorum o zaman. 5'ten büyük olacaksa virgül 5'i çıkardım. 600 5'ten büyük en küçük ondalık gösterimi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 5'ten büyük dediğine göre ve en küçük. O zaman 246 şeklinde yazacağım. 5 tam binde 246. 17 Adana olarak işaretliyorum. 18 yukarıda verilen rakamları kullanarak tam kısmı bir basamaklı 6'dan büyük, 6'dan büyük en küçük ondalık gösterim aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 6'dan büyük olacak ve en küçük olacak. 6'dan büyükse 6'yı çizdim. 457. 6 tam binde 457. 6 tam binde 457 Ceyhan'ı işaretliyorum.
19. Yukarıda verilen rakamları kullanarak tam kısmı bir basamaklı 8'den büyük. En küçük ondalık gösterimi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 8'den büyük, 8'i yazıyorum. 8'den büyük, 8'i çizdim. En küçük ondalık gösterim 679. Küçükten büyüğe ondalık kısmı küçükten büyüğe sıralıyorum. 6, 7, 9 gibi. 8 tam binde 679. Bursa'yı işaretliyorum. 20. sorumuz. Yukarıda verilen rakamları kullanarak tam kısmı bir basamaklı 5'ten küçük en büyük ondalık gösterimi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 5'ten küçük. Tam kısmı bir basamaklı 5'ten küçük. O zaman 4'ten büyüktür. 4'ten büyüktür. 5'ten küçük en büyük ondalık gösterim. 5'ten küçük en büyük ondalık gösterim. 4'ü sildim. 532. Büyükten küçüğe sıralıyorum. 4 tam binde 532. 504 tam binde 532 Ceyhan'ı sıralıyorum. İşaretliyorum Ceyhan'ı. Yukarıda verilen rakamları kullanarak tam kısmı bir basamaklı 4'ten küçük en büyük ondalık gösterimi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 4'ten küçükse 3'ten başlayacağım demektir. 3'ü çizdim. 4'ten küçük en büyük ondalık gösterim. En büyük 6, 5, 4. 6, 5, 4. 3 tam binde 654. 3 tam binde 654. 4'ten küçük en büyük ondalık gösterimdir. 22. soru. Yukarıda verilen rakamları kullanarak tam kısmı bir basamaklı 6'dan küçük. Öyleyse 5'ten büyük demektir 6'dan küçükse. 5'ten büyük. 5'i çizdim. 6'dan küçük en büyük doğal sayı 964,964. Bir basamaklı dediği için burada 6'dan küçük en büyük ondalık gösterim aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 5 tam binde 964. Bursa'yı işaretliyorum. 23. soru. Yukarıda verilen rakamları kullanarak tam kısmı bir basamaklı 3'ten küçük. Öyleyse 2'den başlıyor demektir. En büyük ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Yanlış işaretledim. 2'yi çizeceğim. 431. Büyükten küçüğe sıralıyorum ondalık kısmını. 2 tam binde 431. 2 tam binde 431. Denizli'yi işaretliyorum.
24. soru. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde 3 ile 4 doğal sayıları arasındaki ondalık gösterim aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 3 ile 4 doğal sayıları arasındaki ondalık gösterim. Burası 3.0'dır. 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3 tam onda 6. Ceyhan'ı işaretliyorum. 25. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde 0 ile 1 doğal sayıları arasındaki ondalık gösterim aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 0 onda 0, 0 tam onda 1, 0 tam onda 2, 0 tam onda 3, 0 tam onda 4. Adana'yı işaretliyorum. 26. soru. Yukarıda verilen ondalık gösterimlerin en büyüğü olan ondalık gösterim hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? En büyüğü ondalık gösterimlerin en büyüğü. Tam kısımlarına bakıyorum. Hepsi 2, 3, 6, 5, 9. Denizli en büyüğüdür burada. 2 tam onda 9 en büyüğüdür. 27. soru. Yukarıda verilen ondalık gösterimlerin en büyüğü olan ondalık gösterim hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi tam kısım 0 hepsi. Onda birler kısmı 7. Yüzde birler kısmı 8. Hepsinde aynı. Şimdi binde birler kısmına bakacağım. Burada en büyüğünü istiyor. 2, 4, 6, 7 Denizli. D şıkkı yani 0 tam binde 787. Burada 0 tam binde 787 Bursa'dır. Bursa'yı işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, Ondalık Kesirler 3 sınavının soru çözümlerini yaptık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.